Aslında startup'a benzetebiliriz e, dijital pazarlama ekibini. Tüketici ve aslında dış dünya bugün çok değişken. O sebeple de en hızlı cevabı verebilmek için çok hızlı karar alabilen, aynı zamanda test and learn uygulamaları yapan, aa bir şey çalıştı mı? Tamam, devam edelim. Çalışmadı mı? Tamam, onu bırakalım, başka bir şeye geçelim. Bu kararları e, verebilen ve aynı zamanda başarısızlığı da bir başarı olarak tanımlayan, çünkü başarısızlık da başarı kadar aslında öğretiyor ve bir sonraki adımını çok daha iyi yapmanı sağlıyor. Bu değerleri içerisinde bulunduran bir kültürümüz var. Birlikte çalışıyoruz. Dediğim gibi hızlı karar alıyoruz. E, yenilikleri çok önemsiyoruz. Devamlı inovasyon yapıyoruz. Bu bizim hedeflerimiz içerisinde de. O yüzden de dediğim gibi e, bir startup yapısına benzetebiliriz.